Kafandan dökersen ben burada ne yaparım biliyor musun?
Ne yaparsın?
Sen onu eğer kafandan dökersen
Hı.
ben de kafamdan ben de kafamdan şunu dökeceğim. Hadi bak.
Aynı şey mi? Aynı şey mi?
Tamam. Sen onu
Bu portakal suyu. Ne güzel hazırlanmışım, giyinmişim. Niye bunu kafamdan dökeyim ben?
e,
Manyak mıyım lan ben? Manyağım ama bu kadar değil.
bak bak bir şey söyleyeceğim.
Hı, hı.
Dibinde kalanı azıcık kafana dökersen bunun hepsini kafama boşaltacağım.
Onun içinde hiçbir şey yok.
Lan salak, daha açılmamış kutusu.
Ya kör değiliz, sen kör müsün ya?
Bak içinde renkler var, görmüyor musun? Sen körsün bu arada.